Şu an elektriği bağladım. Düğmeye bir kere basıyorum. Kontak bir geldi. İkinciye basıyorum düğmeye, kontak iki geldi. Röle kısa bir süre bu şekilde ses çıkartıyor. Ve tekrar düğmeye bastığımda kontak bir iki kapandı. Şimdi kumanda elimde, araçtan uzaklaşıyorum. Ve araç kilitlendi. Şimdi uzaktan çalıştırmayı deniyorum. Şu an araç uzaktan çalıştı. Şimdi ise uzaktan kapamayı deniyorum. Uzaktan da kapandı. Anahtar cebimde, araca yaklaşıyorum. Kapı kilitleri açıldı. Kontak biri açtım. Kontak ikiyi açtım. Ve frene basarak aracı çalıştıracağım. Evet. Şimdi frene basarak aracı kapatıyorum. Kapıyı kapatıp araçtan uzaklaşıyorum. Ve araç kilitlendi. Tüm bağlantılar gayet güzel oldu. Şimdi bütün kabloları yerlerine koyup montajı bitiriyorum.